Hiç harama bulaşmadı. Bu eller milletinin aleyhinde hiçbir şey için kalkmadı. Biz de bu ellerimizi size uzatıyoruz. Size uzattık. Siz de bu ellerimizden tuttunuz. Hoş geldiniz. Sefalar verdiniz. Güç verdiniz. Çok sağ olun. Hepinize tek tek çok teşekkür ediyorum. Çok kıymetli komşularım. Ben ve bu seçim bürosunu açan kardeşlerim, arkadaşlarım, sizlerin kapı komşusu, sizlerin arkadaşları, sizin gibi yaşayan, bu mahallede yaşayan, Yıldırım'ın problemlerini aynen sizin gibi yaşayan, Yıldırım'ın problemlerini birebir bilen ve beraber yaşadığımız insanlar. Biz Yıldırım'la ilgili gerçekten çok önemli projeler hazırladık. Belki diğer belediye başkan adayları da önemli projeler hazırlıyorlar. Ancak bu projeleri gerçekleştirmek, bu projeleri yerine getirmek irade ister, güç ister ve kesinlikle yandaş kabul etmemek ister, candaş kabul etmemek ister. Demin bir abim dedi ki siz belediye başkanı